Suçue. Anka alevi. Evet. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Evet. Başardım. Olamaz. Başardım. Şembu. Kasırga.
Duruyor. İşte karar anı. Ve başardım. Bununla Yüce Kızıl Lord nihayet fiziksel dünyaya geri dönebilecek ve bu... Hayır.
Parça ayrıl.
Hayır!
Üstad!
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Kabuk kaldırın. Parça ayrıl ondan.
Nil! Beni kovama götür ve acele et. Damlıyorum.
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Parça ayrıl ondan. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Yen bile.
Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Parça ayrıl.
Hayır!
Aldım.
Usta! Sen iyi misin usta?
Hemen götür beni buradan.
Evet, kaçsan iyi olur. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Şimdi kimmiş kukla? Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Bu onu tutacaktır.
Ya etkisi geçerse?
Olabilir ama o zamana kadar burada kalabilir. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Bayhu, şok darbesi. Kanalizasyondan nefret ediyorum. Hey, onu gördüm. Çinlon, buz nefesi. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Ah! Bayhu, şok darbesi. Ha! Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Yapabilirim, yapabilirim. Yapamam.
Bayhu. Kaplan yürüyüşü. Parça ayrıl ondan. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Üzgünüm. Bunu yapmam gerek. Parça ayrıl.
Hayır, hayır.
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
O arabanın düşmesini engellemeliyiz.
Evet, ben hallediyorum.
Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığa. Benim. Şimdi git başka bir dünyayı kurtar. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığa.
Parça ayrıl.
Efendim?
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Parçamız bu değil mi? Aferin Bayhu. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Parça ayrıl.
Efendim?
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. <laughs> Ben iyiyim. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Harika bir komboydu bu.
Tekrar görüşeceğiz Jade.
Parça Ayrıl.
Efendim?
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Oh!
Parça ayrıl.
Hayır!
Buradayım üstad. Merak etme. Kovanı getirdim bile.
Geri döneceğim Jade.
Oh, bu çok yakındı. En azından bunu alabildim. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Shenmue, kasırga. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Hep aynı şey.
Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Bunu anlamanın tek bir yolu var. Parça ayrıl ondan. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Aa! Oh!
Parça ayrıl.
Hayır!
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Anne iyi misin? İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı. Parça ayrıl. İyi ve kötünün gücü adına... Ya onun gücünü çekip geri verirsem? Deneyelim bakalım. Karanlık parçası. Dönüş ışığı.
Ne yapıyorsun?
Doğaçlama.
Aa! Aa!
Hayır üstad.
Nedir bu garip duygu? Affedin beni.
Oo, geliyorum hemen ey şanlı su.
İzlememiz gerekmiyor mu?